Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlere deri eldivenlerin nasıl yıkanacağını anlatacağım. Deri eldivenler hassas bir malzemeden yapıldığı için yıkamak biraz zor olabilir. Ancak doğru tekniklerle deri eldivenlerinizi temiz ve yumuşak tutabilirsiniz. Bu videoda deri eldivenlerinizi nasıl elde yıkayacağınızı, nasıl kurutacağınızı ve nasıl saklayacağınızı göstereceğim. Ayrıca deri eldivenlerinizi yıkamadan önce nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda da bilgiler vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, deri eldivenler yıkanabilir, ancak bunu doğru şekilde yapmak önemlidir. Yanlış yıkama, deriye zarar vererek sertleşmesine, çatlamasına veya küçülmesine neden olabilir. Bu nedenle deri eldivenlerinizi yıkamadan önce etiketlerini kontrol etmeniz ve yıkama talimatlarına uymanız önemlidir. Eğer eldivenlerinizde sadece hafif kirler veya parlaklık varsa, onları yıkamak yerine silerek temizleyebilirsiniz. Bunun için yumuşak bir bez ve ılık su kullanabilirsiniz. Bezi suya batırın ve sıkın, ardından eldivenlerinizi silin. Daha sonra kuru bir bezle eldivenlerinizi kurulayın. Koyu renkli deri eldivenleri temizlemek için suya az miktarda yumuşak sabun ekleyebilirsiniz. Sabunlu suyu bir beze dokun ve eldivenlerinizi silin. Daha sonra temiz ve nemli bir bezle eldivenlerinizi silin ve kuru bir bezle kurulayın. Açık renkli deri eldivenleri temizlemek için suya az miktarda beyaz sirke ekleyebilirsiniz. Sirkeli suyu bir beze dokun ve eldivenlerinizi silin. Daha sonra temiz ve nemli bir bezle eldivenlerinizi silin ve kuru bir bezle kurulayın. Eğer eldivenleriniz çok kirli ise onları yıkamanız gerekebilir. Ancak bunu elde yıkamak en iyisidir. Çamaşır makinesinde yıkamak deriye zarar verebilir. Eldivenlerinizi yıkamak için ılık su ve yumuşak sabun kullanın. Sabunlu suyu bir legene dokun ve eldivenlerinizi suya batırın. Eldivenleri yaklaşık 10 dakika suda bekletin. Daha sonra eldivenleri sudan çıkarın ve sabunlu suyu temiz suyla durulayın. Eldivenleri duruladıktan sonra onları sıkmayın. Bunun yerine eldivenleri temiz ve kuru bir havlu üzerine serin ve kurumaya bırakın. Eldivenleri doğrudan güneş ısığına veya ısıya maruz bırakmayın. Eldivenleri kuruturken, onları şekillerini korumaları için içlerine kağıt havlu veya temiz bir bez koyabilirsiniz. Eldivenleri kurutmak için, oda sıcaklığında ve iyi havalandırılan bir yerde bırakın. Eldivenleri asla doğrudan güneş ısığına veya ısıya maruz bırakmayın. Eldivenler tamamen kuruduktan sonra, onları yumuşak bir fırça ile fırçalayarak yumuşatabilirsiniz. Deri eldivenlerinizi düzenli olarak temizleyin. Bu, eldivenlerin daha uzun süre dayanmasını sağlayacaktır.
Deri eldivenlerinizi yıkadıktan sonra onları nemlendirin. Bu, derinin yumuşak ve esnek kalmasını saklayacaktır. Deri eldivenlerinizi saklarken, onları düz bir şekilde veya bir askıda saklayın. Eldivenleri asla katlamayın veya buruşturmayın. Süet eldivenlerinizin güzel görünmesini saklamak için, onları düzenli olarak temizlemeniz gerekir. Hafif kirler için, yumuşak bir fırça veya nemli bir bez kullanarak eldivenlerinizi fırçalayabilirsiniz. Daha inatçı kirler için, eldivenlerinizi süet temizleyici ile temizleyebilirsiniz. Süet temizleyiciyi eldivenlerinize uygulayın ve ardından yumuşak bir fırça ile fırçalayın. Temizleyiciyi nemli bir bezle silin ve eldivenlerinizi kurumaya bırakın. Eldivenleriniz çok kirli ise, onları elde veya çamaşır makinesinde yıkamanız gerekebilir. Eldivenlerinizi elde yıkamak için, ılık su ve yumuşak bir deterjan kullanın. Eldivenleri deterjanlı suda ıslatın ve ardından nazikçe ovalayın. Eldivenleri temiz suyla durulayın ve kurumaya bırakın. Eldivenlerinizi çamaşır makinesinde yıkamak için, hassas yıkama programını ve soğuk suyu kullanın. Eldivenleri çamaşır filesine koyun ve makineye atın. Yumuşak bir deterjan kullanın ve yumuşatıcı eklemeyin. Yıkama bittiğinde, eldivenleri hemen makineden çıkarın ve kurumaya bırakın. Boks eldivenlerinizi düzenli olarak temizlemeniz önemlidir. Bunu yapmak, eldivenlerinizin iyi durumda kalmasını ve kötü kokmasını önlemeye yardımcı olacaktır. Boks eldivenlerinizi temizlemek için, ılık su ve yumuşak bir deterjan kullanın. Eldivenleri deterjanlı suda ıslatın ve ardından nazikçe ovalayın. Eldivenleri temiz suyla durulayın ve kurumaya bırakın. Snowboard eldivenlerinizi düzenli olarak temizlemeniz önemlidir. Bunu yapmak, eldivenlerinizin iyi durumda kalmasını ve su geçirmezliğini korumasına yardımcı olacaktır. Snowboard eldivenlerinizi temizlemek için, ılık su ve yumuşak bir deterjan kullanın. Eldivenleri deterjanlı suda ıslatın ve ardından nazikçe ovalayın. Eldivenleri temiz suyla durulayın ve kurumaya bırakın. Eldivenlerinizi yıkadıktan sonra, onları doğru şekilde kurutmanız önemlidir. Eldivenlerinizi kurutmak için, onları düz bir yüzeye koyun ve kurumaya bırakın. Eldivenlerinizi kurutucuya veya doğrudan güneş ışığına koymayın. Eldivenlerinizi yıkadıktan ve kuruttuktan sonra, onları uygun şekilde saklamanız önemlidir. Eldivenlerinizi serin ve kuru bir yerde saklayın. Eldivenlerinizi üst üste koymayın veya sıkıca katlamayın.